Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere lav göletinden Nether portalı nasıl yapılır onu göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler burada gördüğünüz gibi bir su kovası. Nether portalını yakmak için çakmak, çakmak dışında başka bir şey de olur. Ve biraz blok. Herhangi bir blok olabilir. Şimdi böyle lav göleti bulmamız lazım. Lav göletini bulduktan sonra bir tane şöyle blok koyduk. Şöyle olsun. Şu arkamızın boş olması lazım. Olsun. Ondan sonra buraya elimize bir su kovamızı alıyoruz. Hayatta kalmaya geçeyim. Bu iki yer obsidyen oluyor. Ondan sonra şunu şöyle kırdık. Ondan sonra buraya yine blok koyduk şuraya. Ondan sonra böyle bir şeyimiz oldu. Hemen şuradan iki blok kırıyoruz. Ondan sonra buraya bir tane su kovamızı koyuyoruz. Elimize buraya bir de alıp buraya koyuyoruz. En sonunda elimizde böyle bir şey olacak. Ondan sonrasında şuradaki obsidyenin şu kısmına 1, 2, 3, 4 böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle ters L gibi. Ondan sonra bir böyle bir yer yapıyoruz. Ondan sonra şuraya bu su kovası şeyimizi etkilemiyor. Şu lav göletimize gelmiyor tabi hata yapmadıysanız. Ondan sonra bu lav kovasından lav aldık. Portal yaparmışçasına blokları koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında buradan suyumuzu alabiliriz. Artık portalımız hazır. Çakmakla yakarsak portalımız yanmış olur. Burayı da kırarsak oldukça güzel. Yani güzel dediğim işte Nether portalımız oldu. İşte böyle. Hatta Nether'a da gidebiliriz buradan. İlla ki çakmak kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutmayın.